Merhabalar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Böyle evlere bakın arkadaşlar. Şu ağacın garipliğine evde bir bakın ya. Oha. Çok güzel. Neyse. Bu ne, burada parkur mu var abi? Burada parkur yapmışlar herhalde. Hop, buradan geçelim. Buradan da tamamdır. Neyse. Evet. Bugün arkadaşlar bütün şeyleri deneyeceğiz. Dur göstereyim arkadaşlar. Bir dakika. Aa, bu ne? Zümrüt ha. Zümrüt hiç. Evet. Arkadaşlar bugün bütün şey yaratıkları göstereceğiz. Hadi bakalım. Göreceğiz. Bakalım neler neler var. Tam buraya kadar da buradan devam edeceğiz geri. Bunlar tavuk, biz biliyoruz tavukları. Aa, arı. Domuz. Lan ne lan, bu nasıl keçiler? Kurt. Öldürün kurtlar. Dağ ayısı. Ayı. Kedi. Ne lan? Ne bu ne? Ha, bu da yavru kedi mi? Ne? Şunlar yavru kedi. Neyse. Devam. Evet. Nerede kalmıştık? Şöyle altlardan bir deneyelim ya. Altları çok merak ediyorum. Ejderha falan var mı acaba? Ne? Oğlum, ne lan? Söbe söbe. Senin elindeki kılıç ne abi? Nasıl kılıç oğlum? Neyse. Bunlara fazla bulaşmayalım derken. Ne lan?
Bu zaten şey indirmen. Creeper. Bu ne? Tilki. Ha tilki. Hain tilki. Ha, kutup ayısı. Bu nasıl kaplumbağa lan? Tövbe tövbe. Vay be. Bunlar ne? Şey. Yunuslar. Denizlerde yüzüyorlar. Ne siz burada kalın. Kutup ayısı bekleyin beni. Bakalım diğerlerine. Aa, buradakilere bakalım. Bak buradakileri çok merak ediyorum. Ne? Bu ne abi ya? Pet mi? Aa, bunlar mantar, yürüyen mantar. Kelebek. Minecraft'ta kelebek gerçekten ilk defa gördüm. Bunlar da mantar galiba. Ne? Nasıl bilet? Aa, bunu biliyorum. Oh. Yemin ederim böyle bir şey görmedim. Neyse biz devam. Nerede? Görünmez şeyler bunlar. Ne? Ne ya? Şunlar ne? Tamam. Tamam da bu ne ya? Neyse bunu tek başımıza bir görelim bir yerde. Dur arkadaşlar. Orası bayağı bir ortalık karıştı orada. Evet, ne yapalım? Burada beyaz şey. Neyse. Yukarıya bir yere yaparız ya. Sıkıntı yok. Koyuyorum. Koydum. Hadi. Niye çıkmıyor bu? Tek kumsalda mı çıkıyor lan bu? Niye çıkmıyor?
Ben bunun çıkmasını istiyorum. Niye çıkmıyor lan? Bunlar ne? Hani hiçbir şey koymuyor mu ya? Dur lan, bekle beni. Ne oldu lan? Nereye kayboldu bu? Ben koymak istiyorum, yeter lan. Işınlanma özelliği mi var bunun? Hani hiçbir şey koyulmuyor. Neyse arkadaşlar, başka bir bölüm. Dur. Evet arkadaşlar, başka bir dünya açtım geldim. Bu dünyada deneyelim. O dünyada olmuyor. Artık neyse. Evet. Şöyle geldim. Hangisiydi ki? Acaba? Şuralardaydı. Buraları geçmiştik zaten. Biraz aşağı gitmiştik.